Evet güzel insanlar, Migros T V'deyiz. Lezzet Dolu Anadolu. Ben varım yine. Ee, bugün siz biliyorsunuz programa katılan ki kadınlarımızı hepsini iyi gelecek elçilerden geliyor. Ee, bugün bizimle Bilge Türker. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Yani Bilge Türker'cim bize ne yapacağız bugün?
Firik pilavı yapacağız.
Firik pilav.
Ön,
Nasıl oluyor sizin şeyi geleneksel şey e, gelinlikten önce nasıl diyoruz?
şey, e, isteme...
E, istemeye nasıl oluyor? Orada size böyle bir şey var mı değişik?
Tabii öncelikle bir eş adayı bulmak gerekiyor.
<laughs> Bak bunu <laughs> arıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ee, güzel kızımız çok güzel yemek yapar. <laughs> Şaka. İyi, nasıl oluyor?
İşte kızla erkek anlaştıktan sonra aileler tanışıyor.
Tamam.
İsteme
Bu el şeyleri yapıyorlar mı?
o kına.
Kına.
O kına düğünden önce oluyor.
Dünden önce.
Evet.
O kına ne demek? Kına yapınca. O sen benimsin demek yani. Kimse açı benim. Kimse dokunmayacak. Anlaşıldık, böyle bir şey mi?
Evet, düğüne hazırlık.
Ha.
Tamam, tencere ısındıktan sonra tereyağı ve zeytinyağını koyacağız.
Tamam, zeytinyağı burada.
Evet, bir tane de kaşık alalım. Tamam. Ben yağını koyayım.
Koy. Tamam oldu. Şimdi. Haydi li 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 li.
Zeytinyağını da koyalım.
Tamam, zeytinyağı şeyi. Ya bana bunu çok İngilizce geliyor. Yani biz Brezilya'da bu yağ kullanmıyoruz yemek yaparken.
Ne kullanıyorsunuz?
Genel olarak da tatlı.
Ha, tat.
Ee, şey, e, pişirmek için yani tatlı. Ee, zeytinyağı, e, çiçeği, e, şey, ayçiçeği yağı, öyle tarz şeyleri kullanıyoruz.
Ayçiçek yağı. Soğanımızı da koyalım.
Tamam. Soğan doğru doğru yapacağız.
Evet.
Nasıl çıktı böyle şey yemek yapmaya falan öyle tarz şey? Seviyor musun? Küçükken beri mi? Nasıl oluyor?
Uzun yıllar çalışma hayatı.
<laughs> Bak bak.
<laughs>
Bak ben benim burada. Hiçbir şey korkma. Kimse yok bak.
Cümleyi toplayamadım.
Evdeyiz yani. Kimse yok. Boş ver. He.
İşte çalışma hayatını bıraktıktan sonra evde durunca pasta, börek, yemek.
He. Oo, en sevdiğim börekleri.
Tabii ondan sonra da kilo aldık.
Aldık mı?
Evet.
Almazsın ya.
Aldım aldım.
Yok ya, şaka yapıyorum. Tamam, pişiriyoruz. O pilavları e, şey, zaten su da koydu mu koymadı?
Salçalarını da koyalım. Yok, suyu en son koyacağız.
Tamam.
Salçalarını da ilave edelim.
Karıştırayım mı sana?
Olur. Bunu da koyalım.
Gel. İki acılı ve normal salçaları karıştırıyoruz. Yanmadan al. <laughs> Bebeğinizi al.
Çok güzel koktu değil mi?
Çok güzel. Zaten bu tereyağı eritince uh.
Ben bizim evde bu böyle olduktan sonra ekmeğin arasına koyup yiyorum.
Aa, tabii olmaz mı?
Soğan <laughs> kavurması çok severim.
Hii, taze ekmek.
Evet.
Aa, bu da değişik geliyor bana. Ekmek Brezilya'da almaya gidiyorsun ya. Böyle yemek, ekmekleri satıyorlar bize. Bu kadarcık ekmek. Bu, <laughs> ben geldim tamam ama ekmek almaya gidiyorum. Bir bakıyorum burada markette, küçük marketlerde. Bu kadar yemeklere bakınca dedim ooo bu, bunu işte buldum. Bizimki gram olarak alıyoruz yani. Siz şey olarak alıyorsunuz. Çok hoşuma geldi bana. Hoşuma gitti.
Pul biber atalım.
Bir de ekmek şey, e,
Biraz da karabiber.
bu her yemek yemeği şeyi Türk çok severler. Bir de Brezilya şey e, İtalyanlar da seviyorlar. Değil mi? Her şeyi ekmek yiye böyle bitiriyorlar, yiyorlar. Tamam, soslu baharatımızı koyduk. Ne koyduk biz buradan önce?
Baharat olarak mı?
Evet.
Pul biber ve karabiber.
Pul biber, karabiber koyduk. Karıştırıyoruz.
Evet.
Mükemmel bir kokusu çekiyor şimdi.
Şimdi firik, firik ve bulguru ilave edelim.
Tamam. Al canım. Firik bulguru.
Bunları önce yıkadık.
Tamam. Yıkadık. Suda bekletti, bekletmedi.
Yok, bekletmedik.
Direkt pişiyoruz böyle.
Evet.
Ne kadar var burada?
Bir bardak, bir su bardağı var, evet.
Bir bardak. Bir su bardağı. Ha, karıştırıyor. Arkadaşlar bu pilavlara, bu bulgurları acayip yüksek protein var.
Bulguru da koyalım.
Yani e, insanlar vegan olan insanlar, et yemeyin falan. Bunu yemek isterse çok faydalı bir şey. E, protein ihtiyacın olan günlük galiba yani karşılamazsa şeye gidiyor yani güzel bir şeye gidiyor. Bir de tadı çok güzel. Pişiyor bak, pişiyor. İyice karıştırıyoruz. Bütün şey salçaları, her şeyi.
Evet. Hepsi birbirine geçsin diye.
Tamam.
Tamam, şimdi bunun suyunu ekleyelim.
Aha. Tamam. Su. Ne kadar?
dört bardak koyacağız.
Bir. İki. Ha, tam var burada ya. Garanti arkadaşlar. Garanti olsun da.
Oldu mu? Her şeyi koyayım mı? Ne diyorsun?
Yok, yeter bu kadar.
Yeter.
Hı hı.
Vallahi ben ilk başladım yemek yapmaya.
Hı hı.
Bir türlü pilav düzgün yapmıyordum yani. Bir, bir kez şey çok yumuşak oluyordu. Bir kez attırsak duvara pıştırıyordu o kadar <laughs> şeyi.
Hı.
Vazgeçtim bir, bir zamanlarda. Sonra dedim ki yine deneyeceğim, yapacağım. Son yapacağım yani. Olmaya kadar yapacağım. Olmaya başladım. Son zamanlarda güzel pilav yapıyorum işte.
Hı. Ölçüsü tutturmak zor ama sonra alışınca çok güzel olur.
Evet, alışıldı. Artık şey, görüntü olarak anlıyorum yani. Güzel oldu olmadı.
Ha, evet.
Acayip güzel tavuk pilav yapıyorum ha. Haberin olsun. <laughs> Allah.
Tamam, şimdi bu kaynayınca biraz altını kısacağız.
Tamam.
Kaynamasını bekleyeceğiz.
Evet, bu çok önemli. Düşük ateş. Pilav yapmaya, değil mi?
Hı hı. Şimdi yüksekte olsun, kaynasın bu.
Tamam. Bu tam ortada şu an. Tamam. Pişmeye bırakacağız. Sonra sunumaya gir.
Sonra sunum.
Evet. Hazır mı acaba?
Bakalım.
Bir bak. Oo.
Evet, çok güzel olmuş.
Oo.
Suyunu çekmiş.
Değişik kokuyor. Güzel kokuyor.
Evet, firiğin kokusu.
Bir şey gibi, duman gibi gibi şey.
İsli gibi, evet.
Aa, güzel. Canım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bilge Türker, Bilge Türker, çok teşekkür ederim. Karıştırıyorum çünkü ben sadece gözüm var orada. <laughs> ee, Anadolu lezzetleri çok seviyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim gelmek için, bana bunu göstermek için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çünkü ben bunu hiçbir fikrim yok yani nasıl yapmaya, kullanmaya. Çok sevdim. Ben şimdi yiyeceğim, kusura bakmayın.
Tamam.
<laughs> Biraz sıcak.
Evet.
Hmm, güzel oluyor bu. Hiçbir şey gerek yok yanında ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok lezzetli oldu.
Evet. Çok doyurucudur. Yanında ayran, turşu çok güzel olur.
Hmm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim gelmek için. Anadolu lezzeti çok seviyoruz.
Evet.
Kaçıyoruz onuyla. <laughs>